Nurol Makine'de Abdülkerim ve Berk'le birlikteyiz. Abdülkerim, seninle başlayacağım. Oyuna girdikten sonra ikinci yarıda özellikle maçı çevirecek gibi oldunuz. Bu 3'e kadar getirdiniz ama süre yeterli olmadı. Neler söylemek istersin maçla alakalı?
İlk yarı birbirimize alışamadık. Beklemediğimiz bir goller yedik. Onun heyecanıyla oyundan düştük. Ama ikinci yarı o paniği üstümüzden atarak fabrikamıza layık bir takım olduğumuzu gösterdik. İlk maçın günahı olmaz. Bundan sonraki maçlarda galibiyet alarak bunu telafi edeceğiz. Canda grubunda ayağına sağlık. Sakatlıksız güzel bir maç oldu. Bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz. Bundan sonra da biz de galibiyet alacağımıza inanıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Berk, sen neler söylemek istersin? İlk maç Abdülkerim de bahsetti.
Evet.
Biraz ilk maçın telaşı da vardı ilk yarıda özellikle.
Evet. Yani ısınamadık. Birbirimize alışamadık diyeyim. İlk maça veriyorum bunu. Rakibi tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlarda daha zinde çıkıp daha iyi bir Nurol Makina göstermek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum turnuvanın geri kalanında sizlere.
Teşekkür ederim.
Canda grupta Necmettin ve Hüseyin'le birlikteyiz. Necmettin, seninle başlayacağım. Savunmada müthiş oynadın. Takımın dedesisin. Neler söylemek istersin takımla alakalı?
Teşekkür ediyorum. Turnuvaya yeni katıldık Canda Grup olarak. Öncelikle patronumuz Burak Demiralp'a çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Takım olarak çok iyiydik. Biraz kondisyonumuz zayıftı ama maçlar ilerledikçe daha iyi olacağız. Arkadaşlara da başarılar diliyorum. Onlar da yeni katıldılar turnuvaya. Gerisi gelecek inşallah.
Çok teşekkür ederim. Hüseyin, sana döneceğim. Bugün müthiş oynadın gerçekten. Topu harika sakladın. Harika bir golün de vardı. Sen neler söylemek istersin?
Ya işin nihayetinde oturmuş bir takımız. Eksiklerimiz de var. Onlar da geldiği zaman çok daha iyi bir takım olacağız. Canda Grup adına oynuyoruz. Rakip takımı kutluyorum. Her zaman olduğu gibi iddialıyız. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
İkinize peki şunu sormak istiyorum. Eksikler de geri dönünce Canda Grup'un ilk sezonunda sizce nereye gidebilir? Yarı final, final, şampiyonluk belki.
Ya ben durum itibari gruptan çıkmayı kesin görüyorum. Ondan sonrası için gelecek takımın durumuna göre aşama aşama düşünerek, çalışarak kat edeceğiz.
Necmettin, sen neler söylemek istersin?
Hüseyin dediğine ek olarak gittiğimiz yere kadar gidip finali göğüslemek istiyoruz. İnşallah sonunda da şampiyonluk olur.
Çok teşekkür ediyorum. Turnuvanın geri kalanında başarılar diliyorum sizlere.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.